Selam arkadaşlar. Bugün ayna modunu deniyorum. İlk defa oynuyorum bu modu. Umarım videomu beğenirsiniz. Böyle güzel videolar için takipte kalmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve hangi türde video çekmek istediğin, e, video çekmemi istediğiniz oyunları veyahut da türleri yorumlarda belirtmenizi rica ederim. İyi seyirler dilerim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Saldır! Hepsini ez ve geç. Minyonlar dol. Geri çekil.
Yaş gücün göstergesi değildir. Şşt, sadece planıma sadık kal.
Kuleniz yıkıldı.
Büyüden daha eğlenceli ne olabilir ki?
İlk kan. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Hey, yakala! Benim için büyü bir kuşun kanatları gibidir. Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı. Harika oyun. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Hey, yakala! Ha! Ha!
Ulti hazır değil.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Ulti hazır değil.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. <laughs> Bu aptallar hareketlerimi asla tahmin edemez. Ha! Ha! Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Hey, yakala!
Katledildin. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman seri katile bağladı.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Takım arkadaşın katledildi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Kuleniz yıkıldı.
Ha!
Düşman kana doymuyor.
Ağlak bebekler can sıkıyor.
Kuleniz saldırı altında.
Biliyorum, biliyorum.
Düşman katledildi.
Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez. Hey!
Düşman kendini aştı.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takımın kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil.
Hey, yakala!
Düşman katledildi.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır.
İddia ederim daha önce böyle bir büyük... Hey, yakala!
Seri katil. Düşman katledildi.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Ulti hazır değil.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hey, yakala!
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Ah. Büyüden daha eğlenceli ne olabilir ki? Şşt, sadece planıma sadık kal. Ha!
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Üst kuleniz saldırı altında.
Hey, yakala!
Buraya kadar. Saldır!
Her gördüğüne inanmamalısın dostum.
Tamam.
Ha! Ha! Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Çalıya dikkat. Toplan!
Ağlak bebekler can sıkıyor. Biliyorum.
Katledildin.
Şşt, sadece planıma sadık kal. Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez. Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Benim için büyü bir kuşun kanatları gibidir.
Takımın lordu katletti.
Hey, yakala! <laughs> Bu aptallar hareketlerimi asla tahmin edemez.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Yaş gücün göstergesi değil.
Bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha! Hey, yakala!
Katledildin.
Hey, yakala! Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Düşman katledildi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Hey!
Katledildin.
Seni çok
Düşman ikide iki attı.
Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez.
Düşman seri katile bağladı.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ha! Ağlak bebekler can sıkıyor.
Düşman kana doymuyor. Çalıya dikkat.
Benim için büyü bir kuşun kanatları gibidir.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Üst kuleniz saldırı altında.
Düzen budur.
Katledildin.
Her gördüğüne inanmamalısın dostum.
Düşman katledildi.
Hey, yakala!
Düşman kendini aştı. Takım ar-
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Çalıya dikkat.
Şşt, sadece planıma sadık kal. <laughs> Bu aptallar hareketlerimi... Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Hey, yakala!
Üstünüz saldırı altında.
Ha! Ha! Büyüden daha eğlenceli ne olabilir ki?
Düşman katledildi.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Hey, yakala! Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Hey, yakala!
Seri katil. Takımın lordu katletti. Harika oyun.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha! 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 Ağlak bebekler can sıkıyor. Biliyorum, biliyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Yaş gücün göstergesi değildir. Hey, yakala! Her gördüğüne inanmamalısın dostum.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez. Hey, yakala!
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hey, yakala!
Buraya kadar.
Seni çok özledim Leslie.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Katledildi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videolar için takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın.